La galibe illallah. La galibe illallah.
La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah.
Baba! Allah'a andolsun. Hepinizi toprağa gömeceğim.
Andolsun. Andolsun!
Konuşun, konuşun! Teşkilatınız nasıl çalışıyor? Diğerleriyle nasıl buluşacaksınız? Yıllardır evladımdan ayrı düştüm. Sonunda buldum. Tek emelimdi. Artık vursanız da, öldürseniz de gam yemem. Ama asla hiçbir şey öğrenemeyeceksiniz. Asla!
Hünkârım, Sibirya bozkurdu hafiyemiz zulümleri altında ezilsinler. Buyurun hünkârım.
La galibe illallah.
Hünkârım, ne yapacağız?
Çakallar yine çığlık atıyor paşa. Hava puslu. Lakin unuturlar ki kurt puslu havayı sever. Çakala söz düşer mi kurt olurken? Derhal Ahmet Paşa ve Mahmut Paşa'yı çağırınız. Gelen havadis mühim. Çakallar yine çığlık atacak. Biz kurt gibi uluyacağız.
Ahmet Paşa dışarıdaydı hünkârım. Hemen sorduruyorum.
Derhal.
Emredersiniz hünkârım.
Konuştur bunları. Teşkilatın yerini öğren.